Hayalet pet aldık. Casper. Hadi konuş. Hadi. Üste üste. Bak.
Aa, bir dakika.
Geldi. Aa dur. Büyüdü. Casper.
Takalım. P K X D başlıyor. Bugün P K X D'de yeni pet gelmiş arkadaşlar. Onu büyüteceğim ve Maya da olacak tabii ki. Bakalım konuşacak mı? Abone olduysa, like atılıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Kuluk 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 kuluk. Ha. Kuluk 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 kuluk.
Evet. İyi misin? Helal. Boğazını...
Kuluk kuluk kuluk.
Boğazına... Bir şey mi?
Ya balık oldum be.
Ha.
Ben balım.
Ben de sırtına vuruyorum. Bir şey oldu sandım.
Ben balığım. Kuluk kuluk kuluk. Balığım ben. Ah, burası da neresi böyle ha? Ya ne oldu sana desene. Desene be. De bir. Desene be.
Yeter Maya.
Ya de bir. Ne oldu?
Ne oldu sana Maya?
Şaka! Cadılar Bayramı şakası. Balık oldum sandın değil mi? Olmadım ya, buradayım. Bak bu maske sadece bak. Bak bir. Baksana bana. Ha, bakıyor musun? Tamam. Bak maske sadece olmadım. E, ne yapacağız bugün?
Evet arkadaşlar, bugün yeni pet gelmiş.
Vay valla.
Bak, bunu alacağız.
Oo Özgü. Bir dakika.
Ne?
Bu hayalet.
Evet.
Aa, hayalet pet mi gelmiş?
Evet, hadi alalım.
Hadi.
Hadi alıyoruz.
Aldık. Hayalet pet aldık.
Çok güzel.
Vay. Cidden güzel. Özgü bu maskesiyle beraber mi doğmuş?
Evet.
Hadi be.
Evet.
Vay. Hadi bakalım.
Ah.
Aa.
Ah.
Dur bir dakika.
<laughs> Hadi bakalım.
Aldık biz ya. Hadi.
Dur, nerede?
Nerede? Aa, dur.
Ah.
Küçük hayaletmiş o da.
Hadi ismini koyalım.
Hadi. Aa dur, utangaçmış Özgü.
İsmini. Aa!
Ya Özgü, bu ikimizin hayaleti olsun mu?
Utangaç ayı. Hayır olmasın.
Ya. İyi ya. Olmuş.
Evet, e, ne yapalım?
Benim pırtım var zaten.
Ne?
Pırtım var benim.
Git tuvalette yap ya.
Pırtık pırtık. Var ya.
Ha, pet olan.
Evet.
Tamam, ne yapıyor pırtık, nasıl?
Benim pırtık. Ee, ne olsun? Hadi ismini koyalım. Ne olsun bunun ismi?
Ne koyalım?
Casper. Casper koy. Özgü.
Efendim?
Casper diye yazılıyor.
<laughs> Biliyorum.
Özgü büyük harfle yaz. Hah.
Gel.
Casper.
<gasps> Aa!
Aa! Hayalet Casper.
Neyse ben onu çıkarıyorum, sen.
Tamam, ben gelirim.
Casper.
Vay, çok güzel.
Bakayım bir.
Evet.
Bakayım bir.
Şuna bak.
Aa, çok tatlı Özgü. Hadi gel büyütelim Casper'ımızı.
<laughs> Tamam hadi büyütelim.
Hadi bakalım.
Gel Casper. Ay.
Ay nasıl da... Aa dur.
Yarı kemik yarı et.
İskelet kemik çıkarıyor arkasından bak.
Evet yarı kemik yarı et dedim ya. Hem kemik çıkarıyor hem de kemiğini yiyor.
<laughs> Özgü nasıl bir espri bu? <laughs> Özgü. Ay nasıl? Ay Allah'ım ya yılırım ya. Ne demek? <laughs> Ne olmuş? Ay Allah'ım ya. <laughs> Tamam ya.
Maya espri yapmadım.
Ay. <laughs> Ne dedim? Bu benim aklıma hep geliyor şimdi. Ben hep gülerim Özgü. Ne olacak şimdi ya? Yarı iskelet yarı <laughs> Ay ya.
Hem kemik çıkarıyor hem kemik yiyor. Tamam Maya sakin ol.
Özgü hem kemik çıkarıyor hem kemik yiyor. Neyse poposundan kemik çıkarıyor ağzından. <laughs> Ay çok komikti.
İyi.
Ay, sen niye hiç gülmedin esprine? Ha? Espri sen yaptın Özgü. Bence çok iyiydi. Çok iyileşiyorsun Özgü. Vay. Hadi gidelim.
Tamam Maya nereye gidelim?
Pet Shop'a büyüteceğiz ya.
Tamam ilk önce eşya alalım ona.
Aa evet ama büyüteceğiz dur.
Dur ona özel şeyler alalım, eşyalar seçelim.
Hemen büyüsün. Evet.
Ona ev yapacağım.
Evet bana da eşyalar seçelim almışken.
Ay yok ona.
Evet.
Maya.
Evet.
Mayacığım.
Ne?
Bence mama kabı bu olsun.
Hayır ya.
Oha yirmi elmas.
Olmasın.
Olsun.
Olmasın.
En pahalısı be.
Benim bile yok yirmi elmas.
Tamam çok güzel. Yatak hangi yatak yakışır?
İyi tamam.
Aa şu yakışır.
Dur dur.
Ya da şu yakışır.
Yok.
Bu yakışır.
Hayır.
Bu yakışır.
Hayır.
Yok. Bu yakışır.
Ya Özgü.
Bu yakışır.
Yakışmaz ya. O şey seviyor.
Bu.
Hayır bunu sevmiyor. O benim sevdiğim Özgü.
Bu?
Bunu seviyor.
Hayır.
Çok seviyor bunu.
Tamam Maya emin misin?
Emine.
Peki.
Hadi bundan da.
Aa bendeki evet.
Beyaz. Beyazı seç.
Hayır bu çok yakışır.
Beyaz küveti seç. Beyaz ya. Beğenir bunu Özgü. Buna, beyaz kaseyi seç.
Tamam aldık aldık Mayacığım onu aldık ya.
Aa, beyaz şeyi seç.
Tamam Mayacığım aldık ya bunu.
Aa, yok. Dur bir acıkmış mı?
Hayır ya.
Susamış mı?
Hayır. Aa dur aksesuar takalım.
Bir dakika ya bu hayalet ya Özgü.
Ee?
Ee?
Ay ne kadar yakıştı.
Dur bir dakika. Ya erkekse?
Aa.
Hem kızlar için hem erkekler için olan bir şey seçelim.
Evet.
Maya.
Olmadı ya kızsa?
Gelin gelin.
Ya kızsa? Olmadı.
Kızar mı?
Kızar.
Anladım.
Yazık ya, ben olsam çok kızarım. Takma gözlük Özgü. Ne yapıyorsun? Vesile'nin peti gibi oldu.
Evet ya.
Ondan da takma. Neyse ya, çok yakıştı ama.
Lady. Ay çok tatlı yürüyor. Ya bu arada Casper.
Evet.
Casper.
Evet.
Konuş hadi.
Ha, Casper. Hadi konuş. Hadi.
Oğlum.
Merhaba de. Hadi kızım, belki kız.
Oğ oğlan.
Bence kız.
Erkek.
Kız.
Erkek.
Kız.
Erkek.
Kız.
Erkek.
Kız olacak bu.
Bokçuk ye.
Sen ya onu. Kız olacak bu.
Hatta Casper'ın kemiğini ye.
Casper. Aa dur. Belki ikinci seviyeye gelince konuşuyordur.
Ha!
Sus hadi.
Gel su içelim.
Hadi.
Çok tatlı değil mi?
Evet ya.
Ya ben çok tanıdık geliyor.
Ya ne kadar tatlı deme.
Evet hemen alıştım ben Casper'a.
Ben de. Ben hemen alıştım.
Evet. Ben de.
Ben de.
Tamam Maya ben de.
Ben de.
Tamam Maya.
Bir dakika dur.
Ne?
Casper hayalet ya.
Ee?
Ben bir tane bir şey biliyorum. Hayalet sürpriz kutusu var.
Ne diyorsun Maya?
Hayalet sürpriz kutusu var ya.
Ha tamam desene.
Bak yere şeye git, robota.
Desene. Süper sekiz.
Robotun içinde bir yer.
Efendim?
Bir robotun içinde bir yerde.
Ha. Dışında ya görmüyor musun?
Hayır.
Bak orada işte.
Tamam orada da var da içinde de var.
Neden?
Robotun içine sürpriz kutu koymuşlar ama görünmüyor.
Maya ne diyorsun ya? Kendi sesini.
Görünmeyen sürpriz kutu koymuşlar ya.
Kendi sesini kullan.
Tamam.
Tamam.
Hiç heyecanlı değilsin ya.
Kostüm giyelim.
Hayır, şeye git.
Hayalet kostüm.
Pet Parade'ye git.
Bak.
Pet Parade'ye bir git.
Pet Parade'de miymiş?
Evet, sen bilmiyorsun değil mi?
Hayır.
Bak şimdi bak, çok şaşıracaksın. Gir bir. Bak şimdi. Bak şu üste çık. Üste üste. Bak.
Aa!
Hayalet sürpriz kutusu.
Ha!
Gördün mü?
Üç elmas.
Görünmeyen sürpriz kutu bu.
Çok iyi, hadi çıkalım.
Şimdi dur, çıkma ya, oynayalım bari. Büyü büyütelim.
Çıkılmıyor zaten.
Hadi büyüyecek. Uyusun da büyüsün ne? Tamam ya. Belki daha büyür diye.
Gerizekalı ya.
Hani büyüsün geçiyor ya, içinde enerji veriyorum Özgü ona. Büyüsün. Hadi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Sayma, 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 sayma. Sayma Maya, kafam karışıyor.
Tamam. Dokuza kalmıştım en son ben. Sen kaçtı?
Bitti.
Kaç oldu?
Ne bileyim saymadım.
On iki. On üç. On birmiş ya. Sen bildin mi? Aa, bildin.
Ne oldu? Ke Aa.
Erkeğe dönüştü.
Kel kaldım be.
Erkek oldun Özgü.
Kıyafetim de değişti.
Aa, evet. Hayaletsin ya, ondan oldu. <gasps> Kuş.
Ah!
Kuş değil, papağan.
Kuş.
Papağan Maya.
Kuş. Kuş.
Papağan Maya. Papağan.
Bir kuş. İki kuş. Üç kuş. Dört kuş.
Maya sus sus.
Beş kuş. Altı kuş. Yedi kuş. Sekiz kuş. Dokuz kuş.
El aile aile el ele sus Maya.
On kuş. On bir kuş. On iki kuş. On üç kuş. On dört kuş.
Maya sus.
On beş kuş. On altı kuş. On yedi kuş. On sekiz kuş.
Vesile'nin bebekliği.
Aa, balık onlar.
Tamam Mayacığım, Vesile de balık ya.
Balık değil o.
Tamam, köpek balığı. Onlar da köpek balığı.
Köpek balığı da değil o.
Kazandık.
Köpek balığı da değil Özgü.
Sus Maya.
Konuşan bir köpek balığı Vesile, tamam mı?
Tamam, e, köpek balığı sonuç olarak. Evet.
Konuşan, beyni olan zeki bir köpek balığı.
Beyin.
Ah! Kuş!
Papağan.
Küçük kuş!
Papağan yavrusu.
Bu da küçük kuş.
Papağan yavrusu.
Bir küçük kuş, iki küçük kuş, üç küçük kuş, dört küçük kuş, beş küçük kuş, altı küçük kuş, yedi küçük kuş, sekiz küçük kuş, dokuz küçük kuş, on küçük kuş, on bir küçük kuş, on iki kuş, on üç küçük kuş.
Maya zor seviyorsun. <laughs> Ya Maya yanlış bildim ya.
Ha! Hadi be, neden?
Evet. Senin yüzünden.
Senin yüzünden.
Elinin körü yüzünden.
Bilmedin. Sen bilemedin.
Evet.
Doğru bilmişsin. Ay yanlış bilmişti.
Evet ben bildim.
Sen ne kadar pisliksin ya. Bakalım ne kadar büyüdü.
Bakalım. Oha.
Oo, bir dakika dur.
<laughs>
Bir kere oynadık.
O, nasıl ya?
Özgü bir kere oynadık.
Bug'a girdin.
Bir dakika.
Oha oha.
Aa!
<laughs> dokuz yüz elli lira. İki elmas.
Bir dakika. Oo, Öz...
What the f- <laughs>
Vay. Özgü bir dakika dur. Biz bir kere oynadık. Nasıl üçüncü seviyeye geldi?
Bir dakika.
Aa dur. Büyüdü. Casper büyüdü.
Ay yazık bacağı.
Aa. Uçuyor çünkü. Ha?
Ya yazık.
Ne oldu?
Bak iki ayağı sakat.
Yok.
Ha yok.
Hayalet ya ondan.
Ha modeli öyleymiş ya gel.
Ha.
Kostümmüş, korktum ya.
Ay. Ee dur. Konuşacak mı?
Bilmem, sırtındaki şey ne?
Casper.
Casper oğlum.
Hadi konuş kızım. Kızım. Kız bu. Kız bu kız.
Oğlum.
Kızım.
Bili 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 bili. Bili bili.
Hadi ne bile bile Özgü tavuk mu çağırıyorsun be?
Ne yapayım, nasıl konuşulur bir hayaletle bilmiyorum.
Bak şimdi dur sus sen. Casper konuş hadi kızım. Bak konuşursan sana neler...
Erkek o.
Özgü susana ya. Sana neler neler.
Araba alırız.
Özgü. Boşuna mı tacı taktın kız bu?
Erkek o, kral.
Bu kral tacı mı Özgü?
Evet.
Prenses tacı taktığın şey.
Kral tacı. Kral tacı.
Prenses tacı. Kral tacı daha büyük. Bobby oyundan taktığı şeydi o.
O zaman onu takalım. Maya bu sana benziyor.
Bir dakika ya. Özgü konuştu, duymadın mı?
Du Maya senin sesini çıkarıyor bu.
Özgü konuştu.
Deli misin? Senin sesini çıkarıyor. Maya konuşmuyor.
Saçma mı Özgü?
Bir dakika bir dakika.
Merhaba diyor.
Aa, yaptı. Ne ne?
Merhaba diyor ya.
Ne demek?
Neredeyim ben dedi. Özgü bir şey desene alınacak ya. Aa tamam tamam. Tamam.
Gerçekten anlıyor musun?
Anlıyorum Özgü konuşuyor ya.
Ne diyor?
Kelimeler söylüyor.
Sadece petler anlayabiliyor.
Sadece sen, sen nasıl geliyor ses?
Ben bir vesile çıkarayım.
Ne ya?
Aa diye geliyor.
Ha?
Vesile?
Özgücüm.
Dur Casper bu.
Aa bir dakika, yeni petimi aldın.
Bir susar mısın? Casper e, ona hayatını anlatır mısın? Ne dedi?
Özgücüm, duymuyor musun?
Efendim? Hayır.
Aa dedi.
<laughs> Aa, aa, şey tamam.
Konuşmuyor bu. Konuşmuyor Özgücüm.
Maya anlayabiliyor.
Maya anlayabiliyor mu?
Evet.
Cidden anlayabiliyor mu?
Evet sadece Maya anlıyor.
Saçmalama Özgü, Maya anlayamaz.
Maya anlıyor.
Getir Maya'yı.
Ya Özgü niye beni gönderiyorsun ya?
Sen anlayabiliyor musun bu peti? Çünkü sadece vaa diyor.
Ya öf ya. Öyle demiyor. Merhaba diyor. Neredeyim ben diyor.
Evet hayalet.
Beni götürün buradan diyor. Rahatsız olmuş burada.
Vesile keşke hayalet çağırmasaydım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay gerçekten bu nasıl bir konuşma şekli?
Özgü gitmek istiyor.
Nereye?
Gidebilir miyiz artık diyor. Neredeyim ben diyor.
Aa, robottasın.
Cevap versene.
Mayacığım sen nasıl anlayabiliyorsun bunu?
Türkçe biliyor mu? Türkçe biliyor musun Casper? Ne dedi?
Özgü.
Heh.
Neyce konuşuyorum ben diyor ha? Nereden bilsin? Daha yeni geldi bu.
Aa, Türkçe mi konuşuyor?
Hemencik de büyüttün. Özgü kokuyormuş.
Ne?
Lütfen duşa sokar mısın onu?
Iy, tamam.
Maya, sallıyor musun? Gerçekten anlıyor musun?
Evet.
Anlamadım yani.
Ya anlıyorum. Niye anlamıyorsunuz?
Şimdi anlarız. Casper, ben senin kulağına bir şey diyeceğim. Sen de onu Maya'ya söyleyeceksin. Gerçekten anlıyor.
Aa evet, evet güzel yöntem.
Tamam.
Söyle hadi. Kızım. Söyle kızım.
Duy duyulmadı değil mi Vesile? Zaten yanındasın hemen.
Hayır hayır, hiçbir şey duyulmadı.
Tamam. Tamam güzel.
Söyle hadi.
O kadar uzun söylemedim. Neyse.
Söyledi her şey Özgü.
Neymiş?
Yazıklar olsun Özgü sana, tamam mı?
Ne dedi? Ne dedi?
Tamam mı? Bir daha seninle konuşmayacağım Özgü.
Ne dedi?
Ha!
Maya!
Küstüm.
Söyle.
Maya bir gerizekalı demişsin. Ha? Mal aptal demişsin.
Doğru. Doğru.
Yanındaki pet beyni çok küçük demişsin.
Doğru dedi. Aa nasıl? Nasıl?
Onu mu dedin Özgü?
Evet, nasıl anlıyorsun?
Aa bir dakika. Anlayabiliyor.
Dur sayı söyleyeceğim.
Söyle kızım hadi. Dokuz mu?
Evet.
İnanamıyorum ya. Aa, anlayabiliyor.
Özgü artık duş aldıracak mısın yoksa kokudan bayılsın mı?
Ha, evet. Tamam. Alıyorum. Gel aşkım. Aşkım gel çitileyim seni.
Özgü, Özgü sevmez öyle şeyler.
Gel sabunlayayım. Gel gel gel. Nereden biliyorsun? Yeni aldım. Gel.
Gerçekten ha.
Gel keseliyorum.
Nereden biliyorsun?
Evet, evet ben oyum.
Gel bakalım.
Ben oyum. Evet.
Ne dedin Maya?
Annesi sanmış da beni.
Ne?
Ben de dedim ki evet ben oyum.
Casper annem falan değil.
Diyor ki bir tek beni niye o anlıyor diyor o zaman. Hadi açıkla.
Gerçekten annesi misin acaba?
Ay gerçekten Özgü Maya ile iletişim kurabiliyor.
Ha.
Bu nasıl oluyor? Ben bunu araştırmak üzere gidiyorum.
Tamam, Allah kahretsin.
Aa!
Spastik gibi gidiyor ya.
Ya Özgü bu nasıl bir gidiş? Özgü. Neyse. Hadi gidelim.
Hadi gel Casper.
Özgü niye ben bir tek anlayabiliyorum? Ben onun annesi miyim yoksa?
Dur onu... Hayır bir saniye.
Ruh annesiyim ben onun.
Bir saniye. Bir şey de Casper. Seni hiç sevmedim dedin. Doğru mu?
Hayır öyle bir şey demedi.
Ne dedi?
Öyle bir şey demedi.
Ne dedi?
Ha söylemeyeceğim.
Ne dedi?
Aha!
Maya!
Ne?
Söyle.
Yüz elmas verirsen söylerim. Ha?
Tamam vereceğim, söyle.
Valla.
Söyle!
İkiz elması aldım. Çok merak ediyorsun değil mi?
Satacağım sana.
Tamam. Hayır yok yok. Tamam söylerim. Yüz elmasımı alayım.
Sana elmasımı göstereyim mi?
Aa! Tamam tamam yok. Ay, şey dedi.
Evet.
Seni çok sevmiş onu dedi.
Maya.
Evet seni sevmiş.
Doğruyu söyle.
Seni sevmiş de onu dedi.
Onu mu dedin?
Evet.
Casper'a soruyorum. Onu mu dedin?
Evet.
Maya. Casper'cığım. Casper.
Evet onu dedim.
Maya.
Ne?
Casper'ı anlamıyorum.
Ha.
Maya, Casper beni sevdin mi? Allah'ım.
Sevmiş de Özgü.
Hiç sevmişim ki.
Niye tekrar tekrar soruyorsun diyor.
Gerçekten sevdin mi?
Kim?
Sevmiş Özgü.
Casper evet ne demek? Hayır ne demek? E, aynı.
İşte Özgü ya. Kelime söylüyor. Ne kelimelerini anlamıyorsunuz yavrucan? Yazık değil mi ya?
Yavrucak mı? Kafam kadar olmuş be. Ne yavrucağı?
Canım benim ya. Canım canım. Canım ne kadar da tatlı. Canım benim ya. Ay ne kadar şeker.
<laughs>
Ay. Bayram şekeri gibi değil mi?
Evet evet.
Ha?
Neyse Casper'cığım gel be.
Canım gel. Sen erkek misin kız mısın? Biz Özgü'yle iddiaya girmiştik değil mi Özgü? beş yüz elmasına.
Oha Maya. Hayır.
Evet girdik ya.
Kız mısın erkek misin?
Evet kız mısın erkek misin?
Hadi.
beş yüz elmasına iddiaya girdik.
Girmedik Mayacığım. Seni öyle bir elması gösteririm şimdi çöp kutusuna bak.
Ya girdik ya.
Evet Casper.
Kızmış.
Yalan.
Hay kızmış Özgü.
Anladım ki ben.
Ne dedi?
Erkekmiş.
Yok kızmış.
Erkekmiş.
Yok ya. Sen de mi duyabiliyorsun?
Evet.
Ya of ya. Bir tek bana özel sanmıştım.
Yok değil, duyabiliyorum artık.
Ya!
Gitti. Ee erkek misin yani? Öyleymişsin. Kız mısın? Erkek misin? Neyse ya, anlamıyorum arkadaşlar, of ya. Neyse tövbe yarabbim, tövbe yarabbim, çarpılacağız şimdi arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı, hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Video atamazsam kusura bakmayın. Tamam sakin ol. Seninle elmas harcayalım mı? Harcayalım mı? Tamam sakin ol, ne yapıyorsun? Allah. Septik şoka giriyor. Casper. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle gideyim. Allah bismillah bismillah.